Şoförden bahsettik. Başımıza <laughs> gelmeyen kalmadı. Önce bizim şirketteki şoförler, sonra buradaki arkadaşlar seyretmişler. Ee, iyi şoförden kastım şudur. En yakında kendim olduğu için kendime örnek veriyorum arkadaşlar. İyi şoför birçok aracı kullanabilmeli ehliyetinin yettiği yere kadar. Yani herife traktör vermiyoruz sonuçta. Yani bunu kullan demiyoruz. Kaldı ki traktör de basit bir şeydir ama yani dozer vermiyoruz yani. Öyle söyleyeyim yani. Ee, o yüzden e, bazılarını soruyoruz işte. Sprinter üç yüz hiç kullanmadım. Sprinter dört yüz on yedi hiç kullanmadım. E, Vito, Vito yüz on bir hiç kullanmadım. yüz on yedi, yüz on dört hiç kullanmadım. <laughs> E onu kullanmadın, bunu kullanmadın, ne yaptın? Yani şimdi kendimden örnek vermemin sebebi de en yakında bu. Yani başka kimse yok etrafımda. En yakında ben varım. Binek araçlarının hemen hemen tamamını. Bakın burası çok önemli. Manuel, vitesli ve vitessiz. Vitessiz diyorum, nasıl diyorlar ya? Yani koldan vitesli. Koldan <laughs> vitesli araç limuzinlerde vardır genelde. Ee, yani o yüzden kullanabiliyoruz. E, iyi şoför de patron ne ister? Bütün verdiğim araçları kullansın ister. Sorun yaratmasın. Tekerleğine, suyuna, aküsüne, e, balatasına, yağına baksın ister. Yani iyi şoför budur. Bana dert getirmesin. Dertlerimi çözsün ister. İyi şoför budur. E şimdi şoför başvurusu alıyorsun. Yani iyi şoförden kastımı anlatayım. Çok iyi çocuk olabilir. Hakikaten böyle efendi olabilir. Yani içkisi, sigarası hiçbir şey olmayabilir. Ama kardeşim ver Sprinter yüz on yedi. Abi hiç kullanmadım. Lan oğlum diğer yani çok özür dilerim, yanlış söyledim, özür dilerim. Ver Sprinter üç yüzü, üç yüz on biri. E abi hiç kullanmadım. Yani bir e, Sprinter Mercedes büyük dört yüz on yedinin küçüğüdür arkadaşlar. Hiç kullanmadım. E kullan, tamam al dört yüz on yedi kullan. Hiç kullanmadım. E onu da kullanmadım. Bunu da kullanmadım. Ne kullandım? Vito. Vito kullandım. Peki al yüz on yediyi kullan. Ay abi ben hiç yüz on yedi kullan. Lan yüz on yedi ile yüz on birin arasında motor farkı var. Onu anlatmaya çalışıyorum. Numara değişti mi zannediyorlar ki şey. <laughs> Araba büyüyor ya da küçülüyor. Yani iyi şoförden kastım benim buydu. Araca bakacak, zamanında işine geri gelecek, temizliğine, bakımına, yağına, suyuna, işine saygı duyacak, yolcusuna saygı duyacak. Benim iyi şoförden kastım buydu. Yani en yakında ben varım. Yani otuz altı kalem aracı kullanmışım şimdiye kadar. Az mı arkadaşlar? Hadi atıyorum örnekleme yapmak için iki buçuk milyon kilometreye geçmişim ben. Az mı arkadaşlar ki ben V I P şoförlüğü yapmayayım? iki buçuk milyon kilometre sorunsuz çalışan bir şoför. Her türlü aracı kullanan otuz altı kalem araç kullanmışım yani. Yani iyi şoför değil midir yani? Neyse. İyi şoförden kastım buydu yani. Kendinize iyi bakın. Videolarınızda hiç bitiş videosu yok dediler. Aha, bunu da bitiş olarak çekeyim. Efendim buraya kadar izlediğiniz üç dakika anca bu kadar sığdı. Çok teşekkür ederim. Efendim şoförü beğenmeyi, dürtmeyi, öpmeyi unutmayın. Kendinize